Yok. Hiç fazlalıklardan kurtuluyorum işte. Yok bir şey olmadı. Bir sesini duyalım dedik. Biliyorum yahu. Tamam. Tamam kapadım. Baba. Yok bir şey. Yok.
Sana da bir yarım söyleyeyim mi evlat? Nasıl? He?
Niye buradayız? Bilmiyor musun?
Gecenin bir yarısı sorgun bitti deyip açarlarsa kapını, aslında niye açtıklarını da bilirsin evlat.
Beni ikna etmeye çalışmayacaksın mı?
Küçükken seni okuldan çalıp buraya getirirdim. 2-3 tane yerdin doymazdın. Dede, dede dönmeyelim yapardın. <laughs> Hatırlıyor musun? Zayıf noktalarımı bilirdin, bilirdin. Ağzın dolu dolu dödö, dödö. <laughs> Dede bir hikaye daha anlat derdin. Bir hikaye daha anlat bana.
Sana bir hikaye anlatayım mı evlat? Hı?
Ne anlatacağına dikkat et. Bilirsin. Söz öldürür.
Dönüyor musun? Ne istiyormuş arkadaşlar?
Gitmemi.
Sen ne istiyorsun?
Buranın en lüks, en baba, en tepe yeri neresi? Beni oraya götür.
Kardeşim, dışarı ne arıyorsun burada? Niye kardeş?
Selim. Dolusunuz yine.
Kenan kardeşim, arkadaşı alamıyoruz. <laughs> Deme ya. Osman, arkadaşları en arka masaya alalım.
Ne dedin adama?
Bilmek istemezsin. Bize rakı, kavun, meze.
Bak şu yazar Nuri Bey. Fransa'da oturur. Sahne tarafındaki kadın sosyetenin hakimidir. Herkese tepeden bakar. Şu masa generaller masası. Bugün yine protokol gibiyiz.
Şu ön masada oturan adamlar kim?
Şşş, indir. O buranın sahibi Fehmi Doğan. Karşısındaki de gizli ortak değil. Ağır abi.
Ve karşınızda İzmir'in nadide çiçeği Selma Hünel.
Niye geldik buraya?
Şöyle bir alıcı gözüyle bakmaya çocuk. Ben bu şehre işte o masada oturmak için geldim.
Böyle bir kara sevda kara toprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter.
Öyle bir kara sevda, kara toprakta biter. Tamam mı evlat? Yoksa hikayeyi anlatmaya devam edeyim mi? Ha?